Keşfet ve Kazan kanalına hepinize merhaba. Bugün iki otuza katlı aldık. Bir beş yüz matimiz ve bir süper altınımız var. Videoya başlamadan önce videomuza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada yeni konseptimize devam ediyoruz. Elimde on para bin dokuz yüz kırk iki yılından kalma. Bakalım bize şans getirecek mi bu para? Sen neler dersin Mustafa?
İnşallah bu yeni para bize daha çok şans getirir ve bu kartlardan güzel bir ikramiye çıkar inşallah. Hadi başlayalım.
Evet, beş yüz matikte başlıyoruz. Bakalım beş yüz lirayı bulabilecek miyiz? otuz boş. yirmi boş. beş yüz, beş yüz, hadi beş yüz elli ya. Oh.
Yaklaştı ama tam şey olmadı.
Evet, beş yüz matimiz boş. Şimdi devam edelim. Bunlar rekorumuz yüz elli lira.
İsraf falan olur.
Bakalım kırk bir, yirmi dört, otuz yedi, on beş ve on iki. otuz sekiz yok, otuz yedi var. yirmi dokuz yok. on yedi var mı? Yok. kırk yok. on dokuz yok. otuz üç yok. kırk dokuz yok. yirmi üç, yirmi dört var. dört yok. otuz dört, yirmi dört var. otuz iki yok ve kırk dört yok. Bonuslara bakalım bir de. Yüzük, kolye. Aa, para bulduk. Aa, doksan lira, evet.
İyi bari bir şey çıktı.
doksan lirayı bulduk. Çok güzel.
E, en azından boş çıkmadı.
Boş çıkmaması çok güzel. Şimdi süper altına devam edelim. Hadi bakalım.
Bir altın çıksın bari.
yirmi bin, beş bin, üç yüz, iki milyon, otuz. Hep farklı çıktı, iyi olmadı. iki milyon, beş bin, yirmi bin. Evet, bonuslara kaldık. Bonuslar boş. Bir otuza katlamamız daha var. Bakalım kâra geçebilecek miyiz? kırk bir. kırk dört yok. yirmi yedi yok. kırk beş yok. yirmi sekiz yok. kırk sekiz, kırk dokuz var. dört yok. on iki yok. yirmi üç yok. İyiye gitmiyoruz. otuz bir ve on dört de yok. kırk gelse ne güzel olur. bin beş yüz yok. kırk bir var. Ve yirmi dört de yok. Bakalım bonuslara. Bonuslar boş. Evet, maalesef. Olsun. yüz lira kombinden doksan lira çıkarabildik.
Evet, kısa günün kârı.
Evet, lütfen videoyu abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın. İyi günler.